Yol ileri, devletin lideri, Devlet Bahçeli olacak yakındır. Haydi sen de gel, başbakan olacak, haydi sen.
Gölpazarı'na, İnhisar'a, Osmaneli'ne, pazar yerine, Söğüt'e, Yeni Pazar'a gönül dolusu selamlarımı gönderiyorum. Bu açık hava toplantımızın gerçekleşmesinde emeği geçen, katkısı bulunan her dava arkadaşımı kutluyorum. 18 gün sonra yapılacak 25. dönem milletvekilliği genel seçimlerinin ülkemizin birliğine, milletimizin dirliğine, insanımızın refahına en üst düzeyde katkılar sağlamasını Allah'tan niyaz ediyorum. Seçimlerin barış, huzur, güven ve demokratik yarış içinde geçmesini ümit ediyor, siyasi partilere ve milletvekili adaylarımıza başarılar diliyorum. Değerli Bilecikliler, aziz dava arkadaşlarım, bugün bu meydanda ecdadımızın duaları, şehitlerimizin ruhları, şehit analarının gözyaşları, yetimlerin yürek yaraları, nesillerin gelecek ümitleri bizimledir, bizim yanımızdadır ve bizim aramızdadır. Bugün burada Şeyh Edebali'nin hatıraları, Hayme Ana'nın öğütleri, Ertuğrul Gazi'nin hedefleri, Osman Gazi'nin ülküleri, Alperenlerin, gazilerin, dervişlerin, gönül insanlarının mirası vardır. Söğüt Ocağı'nın dumanı hala tütmektedir. İnkar edilen, küfür ve hakarete uğrayan, yok sayılan Türklük Bilecik'te dimdik ayaktadır.
Gerçek samimiyet, gerçek sevgi, gerçek bağlılık buradadır. Devletimizin, tarihimizin, mukaddesatımızın aradığı sağlam irade, güçlü karar, tavizsiz inanç Bilecik'tedir. Bilecik ihanete dur diyen, alçaklığa karşı çıkan, bölünmeye, kardeş kavgalarına, ayrışmaya, kutuplaşmaya tamamen kapalı duran Milliyetçi Hareket Partisi'ni sahiplenmiş, bağrına basmıştır. Biz sefere talip olduk, zafer Cenab-ı Allah'ındır. Biz yola çıktık, takdir Türk milletinindir. Biz yürüdük, destek ve dua Bilecik'tendir. Bu muhteşem tablo ayrılmak, bölünmek istemeyen Bileciklerin doğruluşudur. Tarih şahittir, vicdan sahibi herkes hak verecektir. Söğüt'ten yürüdük, üç kıtaya vardık. Söğüt'ten yürüdük, cihangir bir devlete ulaştık. Söğüt'ten yürüdük, çağlara Türk mührünü vurduk. İnsanlığa adalet ve kudreti öğrettik. Yürüdük, yüksek bir irade ve kucaklaşma ruhuyla imparatorluk kurduk. Yürüdük, kaynaşmanın ortak değerlerde, buluşmanın milli ve manevi değerlerde birleşmenin haz ve doyumsuz lezzetini yaşadık. Asıl yürekler, yüce gönüller, pırıl pırıl parlayan vicdanlar Türk milletine vücut verdi. Söğüt ruhu ölmedi, işte burada yaşıyor. Yörük Türkmen fazileti sönmedi, Bilecik'ten dünyaya yansıyor. Tarihe, ecdada, şehitlere ve bayrağa sahip çıkmak için yürüyoruz. Ortak geçmişten gelip ortak geleceği kucaklamak için yürüyoruz. Milli değerler etrafında kenetlenmek için yürüyoruz. Türkiye'nin onurunu yüceltmek, milli birliğini, milli kimliği, üniter milli devleti müdafaa için yürüyoruz. Yürüyor, yürüyoruz. Durmuyoruz, duraklamıyoruz. Dinlenmiyoruz, geri çekilmiyoruz. Yürüyüşümüzden vatansızlar rahatsızdır. Yürüyüşümüzden Türk düşmanları korkmaktadır. Yürüyüşümüzden ecdadımıza katliamcı diyen entrikacılar kaygılanmaktadır. Çünkü bizim yürüyüşümüz Türk milletinin barış, huzur ve kardeşliğe hizmettir. Çünkü bizim yürüyüşümüz Türkiye'nin kurtuluşuna, Türklüğün yükselişine, kuruluş felsefesinin ihyasına kilitlenmiştir. AKP istedi diye yürüyüşümüzden vazgeçmeyiz. Kan kardeşi PKK, siyasi ikizi HDP gocundu diye yolumuzdan dönmeyiz.
Çözülme süreci zarar görüyor, Batı böyle istiyor, cinayet projeleri şöyle buyuruyor diye ülkülerimizden de asla ayrılmayız. Diyarbakır'da Serok, Bilecik'te Yörük, maskesi takan Davutoğlu iyi bilsin ki biz Milliyetçi Hareket Partisi'yiz. Biz Büyük Türk milletinin ruh göçü, varlık sigortası, kimlik beyannamesi, milliyetçi hisarıyız. Bizim yürüyüşümüzün öznesi Hazreti Yesevi'nin öğütleridir. Bizim yürüyüşümüzün manevi muhafızı Dedem Korkut, sözleri Hacı Bektaş'ın hikmet dolu tavsiyeleridir. Bizim yürüyüşümüzün kılavuzu İslam'ın nurlu mesajlarıdır. Bizim 1000 yıllık kardeşliği yaşamak ve yaşatmak için yürüyoruz. Biz doğudan batıya, güneyden kuzeye herkesin, her Türk vatandaşının sözcüsü olmak için yürüyoruz. Çin sarayını basan Kürşat için yürüyoruz. Bizans surlarının üç hilali asan Ulubatlı Hasan için yürüyoruz. Türkmen destanı bitmesin, Türk nefesi kesilmesin diye dosdoğru yürüyoruz. Yanımızda Bilecik, arkamızda milletimiz, önümüzde şehitlerimiz, üstümüzde Allah'ın himayesiyle kötülüğü yenmek, tuzakları bozmak için yürüyoruz ve her şartta da yürüyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi zedelenen, aşağılanan, hor görülen milli ahlak ve şerefin yolcusudur. Milliyetçi Hareket Partisi tavizkar, teslimiyetçi ve tahripkar zihniyetlere karşı duruşun merkezidir. Biz varken küresel ayak oyunları amacına ulaşamayacaktır. Biz varken dayatma, tehdit, açılım, yıkım, çözüm belini doğrultamayacaktır. Biz ayaktayken ekonomik sömürü, planlanan sosyal ve siyasal felaket sonuç vermeyecektir. Bu itibarla diyorum ki bizimle yürü Bilecik. Şimdi siz söyleyiniz ve gür bir sesle yeri göğü inleterek cevap veriniz. Türklüğü kırıma uğratmak için Haçlı kadrosuna yazılan bu dönem tekfurlarına karşı bizimle yürüyecek misiniz?
Vatanı satanlara, topraklarımızı bırakıp kaçanlara, ecdadımızın türbesini kamyonlara yükleyip korkakça geri çekilenlere karşı bizimle yürüyecek misiniz? İş için, aş için, umutlu, güvenli ve huzurlu bir gelecek için yanımızda, yöremizde ve aramızda olacak mısınız? Aradığım cevap hamdolsun budur. Bilecik'ten duymak istediğim aynen böyle bir haykırıştır. Buradan Türkçe kefen biçmeye hazırlananları bir kez daha uyarıyorum. Buradan tarihimizi karalamaya, ecdadımızı sorgulamaya kalkan densizlere bir kez daha sesleniyorum. Türk milleti yalnızca bugün iş başındaki kokuşmuş zihniyetten ibaret değildir. Bu zihniyetin dümen suyuna girenlerin gösterdiği zafiyet hiç kimseyi iştahlandırmamalıdır. Kimse aldanmasın, yanlış hesap yapmasın. Türk milletinin heybet ve haşmetini kimse hafife almasın, yanlışa yormasın. Geç.